Garry's Mod haritalarındaki ilginç ürkütücü temayı daha önce fark etmiş miydiniz? Devasa haritalarda tek başımıza olmanın verdiği ilginç ürpertici his. Bu oyunu ne zaman oynasam durduk yere bu his vurur ve tüylerim diken diken olur. Peki tamamen eğlence için tasarlanan bir oyunun haritalarında böyle korkunç hisler yaşamamızın sebebi ne olabilir? Neden yalnız olmamız bizi bu kadar korkutuyor? Bunun bir açıklaması var mı? Eğer öğrenmeye hazırsanız ben ENESUP ve iyi seyirler dilerim. Garry's Mod ya da eski Valve oyunları sahip oldukları atmosferleri daha iyi yansıtabilmek için ufak tefek birkaç detay içeriyor. Örneğin rüzgar sesi veya kuş sesleri gibi. Bunlar normal bir online oyun deneyiminde fark etmeyeceğiniz ama yine de atmosferi güçlendiren ufak detaylardır. Çünkü bu detayları geride bırakan ve oyunu oyun yapan asıl şeyler, yani diğer oyuncular her zaman ön planda oluyor. Bu oyuncularda kalan detaylarla birleşince efsane bir ortam ortaya çıkıyor. Canlı ve dop dolu bir harita. Peki buradan en önemli şeyi, yani oyuncuları çıkarttığımızda ne olurdu? Oyuncuları ve N P C'leri oyundan silelim. Ne kaldı? Rüzgar sesleri ve birkaç kuş cıvıltısı eşliğinde devasa ama bomboş bir harita. İçinde birkaç dakika geçirdikten sonra ne kadar huzursuz ve tekinsiz bir hal aldığını anlamak hiç de zor değil. Buna en iyi örnek Gmod'un kendi haritalarından biri olan G M Construct. Sahip olduğu geniş ve açık alanın dışında binalar ve garip odalar haritada yalnız olduğumuzu iliklerimize kadar hissettiriyor. İşte bu durumun literatürdeki ismi Liminal Space. Liminal'ın Türkçe'ye tam çevirisi ise eşik, yani arada kalmış belirsiz durumlar olarak geçebilir sanırım. Peki ne anlama geliyor bu eşik? En basit örnekle anlatıyorum. İki nokta düşünün. Bir A noktası, bir de B noktası. Bu noktaların da bir mekan olduğunu varsayalım. Beynimiz için bu mekanlarda durum ya A'dır ya da B. Arası bir durum olamaz. Olduğunda ne olur? İşte bu olur. İnsanlarla dolu olması gereken, daha öncesinde canlı bir yer olan fakat şu an bomboş ve huzursuz bir halde olduğu için bizlere ürpertici gelen bir mekan. Eşikte, yani o iki noktanın arasında kalmış. İnsan beyninin beklemediği şekilde var olan, tanıdık ama bazı eksikler sebebiyle anlaşılamaz gelen yerler. İşte bu sebeple şu an ekranda olan mekanları sanki daha önceden görmüşsünüz gibi hissediyorsunuz. İçinde birkaç insan olsa geçen gittiğiniz bir yer olacak ama yok işte. Asıl mesele de bu. Olması gerektiği gibi olmayan mekanlara liminal space diyoruz. Bunun en popüler örneği şüphesiz Backrooms'tur. Tabi çok daha komplike tabirler de sayabilirim size burada ama olabildiğince basit anlatmak istiyorum çünkü fazla kafa bulandırmadan konunun Gmod ile ne alakası var ona geçeceğim. Garry's Mod oyunundaki haritalarda az önce anlattığım şekilde eşikte kalmış mekan tabirine fazlasıyla uyuyor. Mesela ilk olarak G M Construct haritasını inceleyelim. İçleri boş devasa binalar, geniş ve açık alanlar, boş odalar, anlamsız bir su boşluğu. Böylesine büyük ve görece dolu bir haritada tek başına olmanın verdiği garip ürpertici his. Böylesine etkileşime girilebilecek bir haritada insan ister istemez başka kişileri de arıyor. Veya bu haritaya bakalım. G M Flatgrass. Tam anlamıyla kocaman bir haritada tek başınasınız. Ne bir kuş uçuyor ne de bir hareket var. Sadece şu garip yapı ve boşluk. Gerçekten tüyler ürpertici. Şimdi ise bu anlattıklarımı tam olarak temsil edebilecek bir Gmod haritasına da bakalım. G M Big City.
Devasa binaların olduğu, harbiden bir şehir gibi gözüken, fazlasıyla gerçek hissettiren ama bir o kadar da gerçek dışı gibi olan bu harita. Bahsettiğim Liminal Space etkisini sonuna kadar hissettiriyor. Sokaklarda gezerken devasa haritada tek olmanın verdiği ürpertici hissi anlatarak tarif etmek mümkün değil. Bu sebeple birkaç saniye susacağım ve sizi bu haritada dolaştıracağım. Ne kadar ıssız değil mi? Çığlık atsan kimse duymaz. Upuzun binaların arasında ufacık kalan ben ve kocaman bir şehir dışında hiçbir şey yok. Burasının gerçekte olduğunu düşünsenize. Ne kadar korkunç olurdu değil mi? Aslında bu ilginç his Valve'ın çoğu oyununda görülebiliyor. Örneğin Counter-Strike bir altıyı ele alalım. Boş bir server'a girin ve dolaşın. Ortamdaki yalnızlığın ve boşluğun sizi ne kadar gereceğini tahmin bile edemezsiniz. Hatta size çok kısa bir anı anlatayım. Ben küçükken amcamın bilgisayarında C S bir altı vardı ama botlar yoktu. Dolayısıyla da mapler bomboştu. Hiç unutmuyorum, bir gün Assault haritasında boş boş dolaşırken amcama neden kimse yok diye sormuştum. O da bana hepsini öldürdüm ondan demişti. İşte küçükken aldığım bu cevap ve boş C S haritalarında geçirdiğim saatler sebebiyle oyuna ilk başlarda ufak da olsa bir ön yargım vardı. Bu Liminal Space etkisi sadece Valve oyunlarına özgü bir şey değil. Yakında videosu gelecek olan No Players Online oyunu, belki The Walking Dead veya en basit örnek olarak Minecraft bu Liminal Space etkisi altına giren oyunlardan sadece birkaç tanesi. Kaldı ki bu durum yine tahmin edebileceğiniz üzere sadece oyunlarla da kısıtlı değil. Filmler de bu etkiyi fazlasıyla yaşatabilme imkanına sahipler. Bu konuya en iyi örnek The Shining, yani Türkçe ismiyle Cinnet filmi verilebilir sanırım. Uzun lafın kısası Garry's Mod haritalarının korkunç olmasının sebebi Liminal Space etkisinde olmasıdır. Liminal Space ise beynin bildiği ama görmeye alışık olmadığı haldeki mekanlardır. Yani tam olarak bu şekilde açıklamak doğru olur mu bilmiyorum ama fazla derinlere inmeden, aşırı komplike cümleler kurmadan olabildiğince basit anlatmak gerekirse böyle diyebilirim sanırım. Fiziksel olarak dolu ama ruhsuz gözüktüğü için ister istemez insanı ürpertiyor bu Gmod haritaları. Bu haritaların oyuncuya istemeden yüklediği yalnızlık hissi birçok kişi tarafından tecrübe edilmiştir zaten. Hatta bu durumu fırsata çeviren birçok oyun firması da bu konsept üzerine korku oyunları çoktan çıkardılar bile. Ben de bu videoda bunun sebebini sizlere aktarmak istedim. Liminal Space hakkında daha detaylı bir video istiyorsanız yorumlar kısmında belirtebilirsiniz bunu. Talep olursa yapabilirim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenebilir ve kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca beni Instagram'dan takip edebilir ve Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.